Size çok basit bir soru soracağım o zaman. Bekle.
Söyle abi.
Bekle. Geliyor.
En zor.
Kardeşim, hazır mısın?
A few moments later.
Soru diyor ki, 3 çocuğum var. Birincisi benim yaşımın ilk rakamı yaşındadır. Bak birincisi. İkincisi benim yaşımın ikinci rakamı yaşındadır. Üçüncüsü bu iki rakamın toplamı yaşındadır. Hiçbirinin yaşı aynı olmadığına göre ve hepimizin yaşları toplamı 45 ise benim yaşım kaçtır?
27 mi?
Aa! Amigo. Aa!
Gel gel. Abi şu Uazları aslında İnsene ya.
2 puan daha verir misin? Hocam 2 puan ya.
Ya da inme, devam et. Bin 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 bin.
Lan. Kaplan. Sana dokunmadılar değil mi kaplan? Ha?
Dokundular ya. Ondan canım gitti. Bir tane kitim kaldı.
Sana kim dokundu kardeşim? Ha? Üzerine geldiler değil mi senin George Bull'da? Senin George Bull'da üzerine geldiler değil mi? Ha?
Abi bir tekleri kaldıydı, onu da yapıyorlardı siz gelmeseniz.
Seni köşeyi sıkıştırdılar değil mi? Video çekeriz dediler değil mi seni? Vururuz dediler değil mi?
Evet, şu an elim ayağım titriyor abi ya, konuşamıyorum.
İyi misin abicim sen? Kaplan iyi misin?
Ben yayında olduğunuzu gördüm. Ya yayında mısınız ona bakacaktım. Heyecandan konuşamıyorum abi.
Sıkıntı yok kardeşim. Kaplan biz yanındayız kaplan. Sen iyi misin? İyi bakayım bir. Bakayım bir, iyisin iyisin. Ellemediler değil mi sana? Hadi bu arabayı bin al ve git buradan hadi.
Şu an
Koyayım arabanın benzini yok, nereye gidiyorsun?
Ne oldu? Duvar arkası mı oynayabiliyorsun? Kalk lan yerine yat. Kalk.
Hadi
bak beni sinirlendirme.
Kes ağlamayı bağlama götür.
Yok benim çok güzel desenlerim varmış.
Ben de o hesabımı... İnanmıyor musun cidden?
Yok şöyleymiş, yok böyleymiş. İnanmıyorum evet.
Sanki gösteremeyeceğim bir şey. Buradan lobiye gideriz hepinizi burada.
Hepinizi tek tek zıplatayım mı?
Bak şimdi harekete bak. Şöyle bir uçarak yükseklik kazanarak etrafa bakma taktiği. Lan.
Yani nereden baksan iyi park.
Nerede ya? Burada mı?
Burada. Ha, gerçek bu.
Oo, gerçek. Aa, pardon kardeşim.
Adam öldü.
Ha,
8x var adamda, isteyen varsa.
Ben istemiyorum.
Oradan kırmızı, bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim, bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru, şurada durdum.
Tamam. Sen sakin ol.
Kaç yaşındasın sen?
Mermileri versene, mermileri.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hepinize tek tek vereceğim.
Ne diyorsunuz? Uçağı, abi uçağı bir dinler misiniz ya?
Eyvah Masri ya ibn اللي على الطيارة وبتاع. الكلام بعيد عن اي مصري.
Ne diyorsun lan?
Kaysana, ne oldu?
Ne oldu? Kayıyordun öyle şekil şukul.
Kaysana.
Kayan vuruşlar falan bize sökmedi mi Crossy? Hadi.
Gel herkes gelsin. <laughs> Koş koş eve koş eve koş eve koş.
Kapıyı kim açacak?
Düşünsene oğlum, bir dakika düşünsenize. Evde duruyorsun ve şöyle adamlar geliyor sırada.
MK sprey mi yapsam, M4 sprey mi yapsam? MK yapayım, MK.
Aleyküm selam.
Daha ateş etmedim daha, dur, ne yapıyorsun?
Tamam tamam kardeşim sen. Aa. Lan! Kolum! Kolum!
Şaşırdın mı?
Bu ne ya? Tamam. Biz bu sefer de bunu deneyeceğim.
Saçma sapan artık değil. Konuşacaksan vakit geç, vakit geç, nakit geç.
Yazık kafana.
Aslında bende de çok var ölüm mesajlar falan ama benim gerçek hesabım değil bu. Yan hesapta oynuyorum.
Allah Allah.
Evet, yani o bayağı hepsi ölüm mesajlı silahlılar, kırmızı setler.
Kesin öyledir. Aha.
Ne salak Dur dur binemiyorum abi, binemiyorum. Lootlar var.
Abi.
Kör oldum. Hay Allah. Ya o da bizim olsun artık. Allah patlar o patlar.
Hayır hayır. Amigo hayır. Ah. Bir daha vurdum. Amigo ne olur yapma, ne olur yapma. Hayır ya, hayır ya. Hayır ya. Ya imkansız böyle bir şey ya.
Belki şöyle bir şey yapayım. İzle abi beni.
İzliyorum.
İşte bu kadar aptal bir oyun.
Evet. Ne güzel dans ediyor karakter. Ne yaptı oğlum? PUBG Mobile dünyanın en iyi oyundur. Sen ne boş yapıyorsun ya?
Hop hop hop.
Smoke.
Vurdum diğeri de.
Bir de Rize'ye geldiğim zaman orada ne bileyim böyle yeşillik falan oluyor ya.
Gelirsen bana mesaj atarsın, ben gezdiririm seni.
Ya çok teşekkür ederim.
Yani Burada o kadar fazla yayla var ki birbirinden karışık.
Damsız. Hızınız 120 yavaş.
Ben karıştırıyorum.
Burası karışacak, vaziyet alın.
3 yelek var burada.
Flare gancık. Alandayız bir de güzel. Demek ki burada bir tane daha flare gancık var.
Yazık kafana.
Ben bir abdest alıp geliyorum ya.
Al abi. Al abi.
Tamam bir dakika açıyorum şeyleri. Gel gel yanıma bir şey. <laughs> Üst katta mı? Üst katta mı? Çıkın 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 çıkın. Nerede oğlum? Aa burada burada ağzına çaktı.
Benim hiç dönmedi. 9 oldu ve base'lerine kadar girip 10. ve bir dakika lan oh dur dur oha çok kötü dönüyorum. Kaç kilo almışım? Şurada da başım çok dönüyor. Toplamda 10 kilo aldım. Bu görevi geç bu. Dur. Arkadaşlar bir vallahi çok midem bulandı. Bir dahaki görevi birazdan geçeceğim. Vallahi
Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun?
Aynen doğru. Ananı
Niye bana sövüyorsunuz? Ananızı mı dürttüm oğlum?
Kelimelere bak. Hiç yakışıyor mu ağzına?
Kanka diğer odada olabilir bunlar ya. Göremeyeceğim.
Selamun aleyküm.
Severiz severiz.
Lan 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 yallah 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 lobi yallah. Yallah lobi. Ya hani teyzek zıpça.
Ya bir red dot'ı, bir red zone'u olan yok mu ya? Bir red kırmızı bir şey olan yok mu?
Al abi al al. Vereyim ben sana. Şuraya at.
Ferhat ne kadar dızcısın ya.
Abi
Cem abi.
Sal işte.
adam seni öldürecek.
Bot sal işte.
Abi
<laughs> İnanılmaz ya. <laughs> Çıldırttın beni ya.
Abi bir gram beynim var. Lütfen. O gördün mü o gölü? Kü bak şöyle dans et.
Sakinle, kakalarla sakinle.
Aynı böyle yap.
Gazi, kaptan. Kaptan şu an sizde değil mi?
Kaptan bizde ama değil.
Ya ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyim?
Gidelim dedim de mazot mu yok dedik birader.
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar, Zenon farımda.
Ya önümde duracak ya.
Yok yok durmayacak.
Hayır hayır.
<laughs>